Abdurrahman Dilipak, Ben Söyleyeyimde. Başbakan son derece yoğun, çevresindekiler de. Her haberi başbakana arz da elbette uygun değil. Hem zaten gelen bilgilerin bir kısmı da manipülatif. Birileri birilerini suçlarken kendi adamını öne çıkarmaya çalışıyor. Kimse yoğurdum ekşi demiyor sonuçta. Kendi adayının eğrisini gizlerken kendi adamının gözündeki merteği gizleyip öteki adayın gözünde çöp arıyor. Bunların hepsi doğru. Her yolsuzluk iddiası ve ahlaksızlık isnadı doğru değildir. Bunu da bir kenara not edelim. Birileri çamur at izi kalsın düşüncesiyle hareket ediyor. Bunun örneklerini yaşadık, yaşıyoruz. Bu arada şunu da belirteyim. Yolsuzluk, para ve iktidar konusunun söz konusu olduğu her yerde her zaman ola gelmiştir. Bu binlerce yıldır böyle. Dün olduğu gibi bugün de böyle, yarın da böyle olacak, bunu bilelim. Önemli olan iş ortaya çıkınca hesap soruluyor mu, yaygın ve sistematik mi? İktidar olup da içinde yolsuzluğa hiç kimsenin bulaşmamış olması ne kadar mümkün? Mutlaka dökülenler olur. Yerken de kimi yapmaz yer, kimi de ne yer ne yapar. Kimi yapar yer. Doğru olanı ise yemez yapar. Bu sonuncusu çok fazla değil. Herkes layık olduğu gibi idare olur. Sizin şirketlerinizde işler nasıl oluyor? Mirası nasıl paylaşıyorsunuz? Ona bir baksanıza. Mesela resmi bir bankanın genel müdürü rüşvet aldı diyorsanız, rüşvet yiyen bir genel müdür için o rakam devede kulak. O ise rakam, o kişi rüşvet yemeyi bilmiyormuş demek ki. Bir de şu var, bir hırsız bir bağdan bir bostan çalar, rüşvet alan adamsa bir üzüm karşılığında bir bağı satar. O para rüşvet parasıysa bunun karşılığında kime kaç yüz milyon verdi, bana onu söyler misiniz? Onu bulun asıl. Zimmetse hangi işten, hangi hesaptan nasıl zimmetine geçirdi? Cengiz Aktürk olayını biliyorum. Baştan sona yalan. Ha demiyorum ki her iddia yalan. Hayır, insan olan yerde bu işler olur. Kalkınma da olur, yolsuzluk da. Maalesef bal tutan parmağını yalar diye de yedikleri altı meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Keşke polisten dinlenmekten, öğrenilmesinden korktukları kadar Allah'tan korksalar. Kiramen katibinin fişlemesinden korkabilsek. Ama yapamıyoruz işte. Asıl sorun da bu. Aleme talkın veriyoruz da halimiz ortada. Başkalarına verdiğimiz öğüdü keşke önce kendi nefsimize dinletebilsek, içimizdeki derin ve paralel yapıyı, nefsimizi kontrol altında tutabilsek.
Adayın iyi olması da yetmiyor. Kimi mizaç olarak geçimsiz, kimi korkak. Bir de şu var. Temiz diye getiriyorsunuz, oraya oturunca bir anda değişiyor. Seçim meydanında rüşvet alan da veren de diye başlıyor, sonra koltuğa oturunca icraat değişiyor. Sözle eylem her zaman örtüşmeyebiliyor. Zor bir iş bu. Sonuçta bakıyorum da bir türlü ideal olana ulaşamıyoruz. Mutlaka fire verilecek de bu %1-2 olur. Bana göre AK Parti içinde daha fazla sorumlu aday var. Bir kısmı o yöre halkının oy vereceği aday tipi olarak düşünülmüş olabilir. Başka maslahat ve mülahazalar da söz konusu olabilir. Ama bunlardan öte bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim çabamızın kötüleri elemekten öte iyiler içinde en iyi seçmek yönünde olmalı. Ha şu da var. Bugün böyle de yarın iyi olamaz mı? O da mümkün. Bazı il ve ilçelerde paralel devletin adamlarının aday yapıldığını görüyoruz. Sebebi hikmetini bilmiyorum. Kazanamayacak nasıl olsa diye mi düşünüyorlar? Başka yere gitmesin mi diyorlar? Başka bir hesapları mı var? Bilmiyorum. Bazı adayların yolsuzluk dosyaları var deniyor. Deniyor da bunların bazılarının tehdit ve şantajla başka vadilere çekileceği, gitmeyenlerinse dosyaları servis edilerek haklarında operasyon düzenlenebileceği söyleniyor. Bu operasyon seçimlerden önce de olabilir, sonra da. Para, kadın, makam ihtirası olan, daha önce yaptığı bir yanlışı sebebiyle risk altında bulunan kişiler siyasetten uzak durmalı. O koltuk onlar için koruyucu bir zırh değil artık. Şimşekleri üzerine çekecek bir paratoner. Bunu görmeleri gerek. Kendileriyle birlikte partilerini de ateşe atıyorlar. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bu ağır baskıyı omuzlayamayacak olan yaşlı ve sağlık açısından sorunlu adaylar da il ya da genel başkanlarından özür dileyip ayrılsınlar lütfen. Ama partileri için var güçleriyle çalışmaya da devam etsinler tabii. Biraz fedakarlık, feragat lütfen. Zaaflarımız ve ihtirasımız irademize yön vermesin. Yoksa şeytanın esiri olursunuz. Kişi en iyi kendini bilir. Geçmişinde dosyası ya da kaseti bulunanlar da kendi rızalarıyla ayrılsınlar. Yol yakınken dönsünler. Tamam, partileri için çalışmaya devam etsinler ama kendilerini ateşe atmasınlar. Dosyası olan belediye başkan ya da adaylarıyla iş yapan iş adamları ya da akrabalar, eş dost çevresine söylüyorum. Koltuk ihtirası adamınızın gözünü kör etmiş olabilir. O düşerse siz de düşersiniz. Bu adamı geri çekilmeye ikna edin. Yeter artık deyin. Yoksa haber vereyim, kurunun yanında yaş da yanacak, siz de yanacaksınız. Keşke teşkilat açıklanan adaylarla ilgili il teşkilatları ve genel merkeze itirazlarını bildirse, daha zaman var. Büyükşehir'den il ve ilçe başkanlıklarına, hatta belediye meclis üyeliklerine kadar yeniden isimler tek tek bir gözden geçirilse. İnanın bu parti içinde, o insanlar içinde bir rahatlama vesilesi olacaktır. Ben son bir kez daha söyleyeyim dedim. Bazı kişilerin yamukluğunu bildikleri halde onları orada tutanlara yazıklar olsun.
Yarın onların yedikleri haltlardan kendileri de mesul olacaklar. Başbakan elbette herkesi tek tek tanıyamaz. Ama Seçiciler Kurulu'nu bu gözle tüm adayları tekrar gözden geçirme konusunda bir daha uyarsa vakit çok geç olmadan. Aman çok da dert mi? Sonuçta tencere yuvarlanacak, kapağını bulacak. Herkes layık olduğu gibi idare olunacak. Asıl değişmesi gereken biziz, biz. Biz kendimizi değiştirmeden Allah bizim hakkımızdaki hükmünü değiştirmeyecek. Siyaset birileri için dua ile istenen bela olacak gibi sanki ve ben endişeli bir şekilde içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım diye sormadan edemiyorum. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.